Merhaba arkadaşlar. Bu video serisinin amacı CBS yazılımlarında kendini temel seviyede geliştirmek isteyen arkadaşlara bir ücretsiz rehber oluşturmak benim amacım. Ya bunun sebebi de YouTube'daki güncel içeriklere baktığımızda ya bu işle uğraşan kişiler ya bunu parayla eğitim olarak satıyor ve güncel bulunan videolar da çok eski. Bu yüzden böyle bir şey yapmak istedim. Bugün anlatacağım uygulama QGIS olacak. Nasıl indirileceği ve arayüzünün kısa bir tanıtımı olacak. Bu uygulamadan sonra bir de ArcGIS Pro anlatmayı düşünüyorum. Bu sitenin zaten linkini açıklamaya bırakırım. Tıklıyorsunuz. Burada iki versiyon çıkıyor önünüze. Bir son versiyon, bir uzun süreli versiyon. QGIS açık kaynak kodlu bir yazılım olduğu için sürekli geliştiriliyor gönüllüler tarafından. Uzun süreli versiyon indirmenizi tavsiye ederim. Diğerini her güncelleme geldiğinde güncellemek zorundasınız çünkü. Ya bunun sebebi de sürekli veri topluyorlar, güncelliyorlar işte. Siz bunu indirin. Bu indikten sonra tabii ben de indir buraya geçeceğim. İndikten sonra uygulamayı açın. Böyle bir pencere karşılayacak size. Bu alandan projenizi kaydediyorsunuz, farklı kaydediyorsunuz. İçe dışa aktar gibi seçenekler var. Buradan vektör verilerinizi ekliyorsunuz. Katmanlarınızı ekliyorsunuz. Elinizde bir pafta varsa imaj görüntüsü olan bunu referanslayıp buraya getirebiliyorsunuz. Vektör kısmından vektör analizleri yaptırıyorsunuz. Nokta çizgi alan verilerinize. Rastlarından sayısal yükseklik modeli verilerinizi kullanarak bu elde çizdiğiniz vektör veriyle çizdiğiniz raster veriler de olabilir. Çeviriyorsunuz enterpolasyon yaparak. Earth NASA gibi uydu verilerinden aldığınız DEM modelleri de olabilir. Bakı, yamaç, işte eğim analizleri yaptırabiliyorsunuz. Genel olarak bu kadar. Uygulamanın bu kısmı. Daha sonraki bölümlerde daha detaylı şekilde anlatılacak.